Warning.
Elinize büyük bir güç geçseydi ne yapardınız? Gücünüzü ne olursa olsun ödün vermeden iyilik için mi kullanırdınız? Çıkar güder miydiniz? Zengin olmak için mi kullanırdınız? Ünlü mü olurdunuz? Dünyayı ayaklarınızın önüne sermeye mi çalışırdınız? Yoksa... Çoğunuz muhtemelen benim düşündüğümü düşündünüz. Gücünüzü koşulsuz şartsız iyilik için kullanmayı. Demek ki siz de benim gibi süper kahramanların etkisi altında büyümüşsünüz. Kendini feda eden, güçlerini ne olursa olsun masumu korumak için kullanan o süper kahramanlarla. O zaman Spider-Man ne kadar efsanevi bir karakter olduğuna hepimiz katılabiliriz. Peki neden? Sırf çocukken izledik diye mi? Çok havalı bir kostüm giyip duvarlara tırmanıp ağ atabiliyor diye mi? Örümcek hissi var diye mi? Yoksa o maskenin altında tıpkı bizim gibi bir insan yatıyor diye mi? Bugün bu sorunun cevabını vermeye çalışacağım. Öyleyse başlayalım.
Remember, with great power comes great responsibility.
Spider-Man'i bir cümleyle özetleyebilseydim bunu derdim. Ancak Spider-Man her zaman böyle biri değildi. Radyoaktif bir örümcek tarafından ısırıldıktan sonra hepimizin yapacağı gibi güçlerini paraya dökmek istedi. Bu süreçte kolayca durdurabileceği bir suçluyu durdurmamayı seçip Ben amcasının o bıraktığı suçlu tarafından tesadüfen öldürülmesine sebep oldu. İntikam almak için suçluyu bulduktan sonra Parker Ben amcanın ölmeden önceki sözlerini gerçekten anlama konusunda bir aydınlanma geçirdi. Büyük güç, büyük sorumluluk gerektirirdi. Dokunaklı bir hikaye, öyle değil mi? Ama Halozilla zaten süper kahraman olmak demek kayıplar vermek, kendini feda etmek ve sorumluluk sahibi olmak demek. Batman de ailesini kaybetti. Fakat kendisini suçlularla savaşmaya adadı. Hulk da annesinin babasının elleri altında öldürülmesine tanıklık etti. Fakat gücünü iyilik için kullandı. O zaman Spider-Man'in diğer süper kahramanlardan ne farkı var ki derseniz eğer, doğru söylersiniz. Fakat bu yaklaşım tamamen doğru olmaz. Evet, Spider-Man ne olursa olsun doğruyu yapmaya çalışır. Kötü adamları yenip yeri gelince kendini feda eder, masumu korur. Ama onun bu karakterlere göre farkı tıpkı bizim gibi sıradan bir insan olmasıdır. Ne Thor gibi tanrısal güçleri vardır, ne de Iron Man gibi parası vardır. Evet, güçleri vardır. Hatta epeyce sağlam güçleri vardır. Fakat o da bizim gibi faturalarını ödemekte zorlanan, sevdiği insanlara zaman ayırmaya çalışan, doğru olanı yapmak için ne pahasına olursa olsun kendi hayatından ödün veren birisidir. O da hata yapar, yorulur, pes etme noktasına gelir. Ama her seferinde ayağa kalkar. Tanıdık geldi mi? Miles'ın da dediği gibi herkes Spider-Man olabilir. Peter'ın maskesi herkesin içindeki o mücadeleci ruha dokunur. Bir yanda günlük hayatın karmaşası, sınavlar, faturalar, ilişkiler, hayal kırıklıkları. Diğer yanda ise omuzlarınıza yüklenen ağır bir sorumluluk.
Kahraman olma sorumluluğu. İstese güçlerini para kazanmak için kullanabilir. Zekasını kullanarak zengin olabilir. Devletin altında çalışabilir. Kaptan Amerika gibi barışın sembolü olabilir. Ya da şehrin korucusu olmak yerine gücünü sadece kendini ve sevdiklerini korumak için kullanabilir. Hatta Spider-Man birde de gördüğümüz gibi güreş yoluyla şöhreti arayabilir. Fakat bunların hiçbirini yapmıyor. Neden mi? Çünkü Spider-Man gücün bir hediye değil, bir sorumluluk olduğunu biliyor. Bu yüzden New York gibi kaosun cirit attığı bir şehirde insanların gündelik yüklerini omuzlarında taşıyor. Tabi bunun yanında kötü adamlar ve doğal felaketler de yanında geliyor. Spider-Man için normal bir pazartesi. Ve bunları yaparken ne bir teşekkür bekliyor, ne bir para, ne de bir tanınma. Mesela Iron Man'i düşünün. Iron Man kendi tanımıyla dahi, milyarder, çapkın, hayırsever. İnanılmaz egoist birisi. Bu egoistliğini Iron Man birden Endgame'e kadar olan serüveni boyunca yavaş yavaş kırdığını ve en son tıpkı bir kahramanın yapacağı gibi kendini feda ettiğini görüyoruz. Yani Iron Man'in yaptığı şey kesinlikle küçümsenecek bir şey değil. Fakat zaten Spider-Man'in çoğu çizgi romanında bu temayı görüyoruz. Filmlerinde de görüyoruz. Yazarları bile bunun farkında. Spider-Man'e daha önce görmediğim türde acılar tattırıyorlar. Ve genellikle bunlar ana hikaye bile olmuyorlar. Yani kısaca demeye çalıştığım şey, Iron Man bir kahraman olmanın ne demek olduğunu yavaş yavaş öğrenirken Spider-Man zaten o yoldan çoktan geçmişti. Neredeyse gücünü aldığı ilk günden beri hayatını kendine yardım etmeye değil, başkalarına yardım etmeye adadı. Çoğu süper kahraman bunu yapıyor, evet. Fakat aynı zamanda bu süper kahramanlar milyarder, başka bir gezegenden gelen dokunulmaz bir uzaylı, tanrı, literal anlamda istediği her şeyi yapabilen bir büyücü, ülkelerini yöneten bir kral ya da devlet tarafından fonlanan süper bilim adamları. İstese Peter normal bir hayat yaşayabilir. Hatta güçlerini kendi çıkarı için kullanıp doğuştan gelen zekasıyla harmanlayıp normalden öte bir hayat da yaşayabilir. Yine de günün sonunda Peter yaşayabileceği bu potansiyel hayatı insanlara yardım etmek için, hatta yeri gelince onun ölmesini isteyen kötü adamları bile kurtarmak için reddediyor. Neredeyse hiçbir şey olmayan bir insan Peter. New York gibi dünyanın en pahalı şehirlerinden birinde zar zor kirasını yetiştirip yaşamaya çalışan, kelimenin tam anlamıyla bir hiçbirisi. Ailesi ölü, baba figürü olarak gördüğü amcası ölü ve bu yaşadığı çift hayat hiçbirisinden bir şeyler başarmış birisine dönüşmesini de engelliyor. Peter'ı tanıyan çoğu kişi muhtemelen Peter'ı tembel birisi ya da mental problemleri olan birisi olarak görüyor. Çünkü çoğu zaman çift kimliğinden dolayı olması gereken yere ya geç geliyor ya da hiç gelmiyor. Kriz durumunda bir anda ortadan kayboluyor ve arkadaşlarını yalnız bırakıyor. Spider-Man iki filminde sırf bunun yüzünden Spider-Man'liği bırakıyordu. Fakat olan her şeye rağmen günün sonunda Spider-Man her zaman ayağa kalkar. Dükkanında bir suçlu mu soydu? Onları durdurabilmek pahasına işinden, parasından veya sosyal hayatından bile olmaya razıdır Spider-Man. O bize güçleriyle elde edebileceği faydaları vermekle kalmayıp aynı zamanda Peter Parker olarak kendi hayatını da feda ediyor. Bunları yapabilecek çok fazla süper kahramanı çizgi romanlarda, filmlerde, dizilerde gördük. Fakat burada Peter'ı ayıran şey, Peter sizin için gerekirse ölmekle kalmayıp aynı zamanda normal hayatını sırf size yardım edebilmek için durmadan sıkıntıda geçiriyor.
Sahip olduğu en ufak şeyi bile yardıma ihtiyacı olan insanlara veriyor. Karşılığında da daha önce de dediğim gibi hiçbir şey istemiyor. Ne bir teşekkür, ne bir dua, hiçbir şey. Bu yüzden bence Spider-Man havalı bir kostüm giyip insanları kurtaran bir karakterden ibaret olamaz. Olmamalı. Spider-Man tıpkı Superman gibi umudun, ışığın bir temsilidir. Hatta bence Superman'e kıyasla çok daha gerçekçi bir temsilidir. Tıpkı binaların tepesinde sizi izleyen bir koruyucu melek gibi. Sizin için gerekirse ölmeye, ölmezse bile hayatını bir hiç kimse olarak yaşamaya razı birisi. Ve belki de Spider-Man'e hala hayranlık duymamın sebebi başlıca şu sebep olabilir. Yaptığı her şeyin kendi seçimi olması. Kahramanlık size verilen gücü nasıl kullandığınızla ölçülür. Herkes kahraman olabilir. Ama fedakarlık yapmadan, sorumluluk almadan bir kahraman olmak mümkün olamaz. Herkes örümcek adam olabilir. Ama herkes Peter Parker olamaz. Spider-Man işte tam da bu yüzden özel. Çünkü her gün, her an daha kolay olanı değil, doğru olanı seçiyor. Spider-Man benim görüşümce bu kadar kahramanın arasında gerçek diyebileceğimiz bir kahraman. Fakat muhtemelen kendisine bunu söylesek onu bile kabul etmez. Spider-Man'i mutlu hayal etmek gerek. Çünkü günün sonunda o her zaman ayağa kalkar. Spider-Man gibi özel bir karakteri pes etmeyip dünyaya tanıtan Stan Lee'ye ve Steve Ditko'ya teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onların sayesinde şu anki yetişkin hayatımda bile Spider-Man sayesinde ahlaki pusulam evrilmeye devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Halozilla ve sağlıcakla kalın.